Bir tablo sanki Mona Lisa. Sert mamacita sila sila sila. Gangan. Aslanım ormana silahlar patlar patlar. Kalmam herman hey gelir bin kan.
Çarşaf tek gece iki maaş. Çözelim ne oluyoruz ayyaş. Çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın.
Korona Escobar yapıyor anca tantana.
Takma ya kafana canım. Bak dalgana.
Sabah oralıyız, bebeğim gel locadayız. Dom Perignon açmalıyız, kafayı kır uçmalıyız. Biz ikili olmalıyız. Asayişten selam gelmiş bana ne? Yolundayım canım almam kale.
Kaç tabii ki kaç tabii ki kaç.
Nereye kaçıyorsun?
Sürtüğü bırak sen kaçarken tabii ki parayı kap.
Ama kriminal olaya pek bulaşmam. Eş zamanlı aksiyon, pırlanta full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın sen.
Söylesem fiyatı muhasebeci gelsin beni. Ağlasın kim?
İşlerimiz sağlam.